Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavukları inceleyeceğiz ve tavuklara biraz mısır vereceğiz. Siz de kışın tavuklarınıza mısır, arpa verebilirsiniz. Mısır ve arpa onları yağlandıracaktır. Yağ da onları sıcak tutacaktır. Şuradan birazcık mısırımızı alıyorum arkadaşlar ve atıyorum. Arkadaşlar şurada pazardan aldığım tek satı tavuğum olan bir tane ataksım var. Gerçekten çok güzel yapıyor. Şurada bir tane hintim var. Aman dikkat. Size kısır hayvan verebilirler. Ben kısır hayvan almışım. <laughs> Şurada horozum var. Şurada annem var. Karşıda arkadaşlar bir tane de hediye gelen tavuğumuz var. Görüyorsunuz. Tavuklarım böyle yaşlılar şu anlık. Kendi üretiyorum. Gurk yatırıyorum. Böyle biraz daha mısır verelim. Hatta bakın arkadaşlar. Elimi bile parçalayacaklar arkadaşlar. Şurada civcivlerimiz var arkadaşlar. Burada 5 kardeş var. Anneleri 6 tane çıkarmıştı. Biri öldü. 4 kardeşimiz var. Bir de anneleri bıraktı. Hatta ben birini, civcivlerden birini elime alayım. Şuradan mısırla. Buradan alayım.